Tünaydın. Ne tünaydın, artık akşam oluyor ya. Saat dörde geliyor. Kar çok güzel yağdı. Bütün gece yağmış. Bayağı iyi tuttu. Aşağıda çocuklar oynuyor. Çocuk mu onlar? Yok, gençmiş hepsi. <laughs> Çocuk değillermiş. Karı gören dışarı çıktı. Ben ne yaptım? İşimi gücümü yaptım. Evimi sildim, süpürdüm. Makineye çamaşır attım. Şimdi mutfağa gireceğim ama şöyle bir kar manzarasını göstereyim dedim. Biraz güneş var gibi görünse de hava acayip soğuk. Çok soğuk. Ama vallahi yemin ediyorum görüntü çok güzel ya. Kar güzel ya. Biraz eziyeti var tabii ama güzel. Mutfağa gireceğim, yemek yapmam lazım. Bilmiyorum çeker miyim? <laughs> Bugün hiç kameraya elime alasım yok. Çünkü e, tansiyonumu ölçtüm biraz önce. Sürekli başım dönüyordu. Tansiyonum, büyük tansiyonum sekiz. Küçüğü altıydı. Biraz uzandım falan ama kalkıp yemek yapmam lazım. Ama hiç inanın halim yok, dermanım yok. Yemek de yapasım da yok. Ama o yemek yapılacak mecburen. Vallahi hiç halim yok, inanır mısınız? Ay, Allah sağlık sıhhat versin de ne yapalım. Tansiyon sorunum var benim maalesef. Bazen manyak gibi fırlıyor. Bazen böyle yerlerde. Şu an hala biraz elim ayağım kesilmiş durumda. Başım dönüyor. Hala tansiyonum yerine gelmedi. Bir tuzlu ayran içtim falan ama etkisini henüz göstermedi. Bakalım ya. Belki birazdan. Çok güzel oynuyorlar ya. <laughs> Birazdan düzelirim herhalde ama mutfağa girmem lazım. Yemek yapmam lazım. Ah, yine yerimize geldik, mutfak. <laughs> Şey yapayım dedim. O dün nohut çıkardım ya, yapmadık. Ee, balık yaptık. Bugün hani et falan çıkardım. Onun olması lazım, yoksa bozulacak. Ee, bir eti de bozduracak kadar zengin değilim. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız işte hamdolsun, iyi bin şükür halime ama çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi tansiyonum çok berbat ve felaket. Şu an hala böyle elim ayağım kesilmiş, titriyor. Başım dönüyor. Tansiyonum, büyük tansiyon sekize düşmüş. Küçük altı da. Ee, biraz uzandım falan ama ha, baktım bunun geçeceği yok. Ve kalkayım yemeği yapayım bari dedim. <laughs> O yemek yapılacak. İster istemez yapılacak.
Dün çıkardığım eti şöyle arkaya koydum. Onu domates soslu yapacağım şöyle. Üstüne biraz domates sos, iki diş sarımsak. Şöyle biraz baharat. Yani kekik, karabiber. Ee, bir de nohut pişireceğim düdüklüde. Yani aslında düdüklüye de koymasam olur ama bu nohutlar biraz eski çıktı galiba. O kadar haşladığım halde aralarında sertleri var gibi geliyor. Biraz daha yumuşasın istediğim için mecburen düdüklüye koyacağım. Şimdi açayım. Ha, nohut yemeği görmenize gerek var mı bilmiyorum. Ciddi başım dönüyor var ya. Ayakta zor duruyorum. İnşallah siz iyisinizdir. Beni boş verin. Benim bu sene sağlıktan yana çok yüzüm gülmüyor. Sağlık sorunlarım var maalesef. Yani benim bu tansiyon ciddi büyük sorun da. Her halimize bir şükür. Rabbim bu derdi verdiyse illaki dermanını da verir. Öyle olması gerekiyordur. Öyle olmuştur. Rabbimin hikmetinden sual olunmaz, değil mi? Mevlam ne eylerse güzel eyler. Hepimizin bir imtihanı var. Ben de galiba <laughs> tansiyonla imtihan ediliyorum. Allah başka dert vermesin. Rabbim başka dert vermesin diyorum yani. Sarmış, ay, ne diyecektim ya? Tansiyon dediğin ciddi bir şey ama çok da önemli değil ya. İnsanoğlu nelerle uğraşıyor, ne dertlerle uğraşanlar var. Çok fazla şikayet etmek iyi bir şey değil. Rabbim verdiyse vardır bir bildiği. Etimi de şey yapayım, bir bakayım büyüğüne küçüğüne. Dün çıkardım ya, bozulacak yani. E bir eti de bozduramayacağım yani. Et dediğin dünya para. Öyle o kadar zengin değilim arkadaşlar. Hem de niye olsun, günah. İnsanlar evine ekmek zor götürüyor. Bu hastalıktan dolayı in-, e, bir sürü insan işsiz kaldı. Şimdi onca insan evine ekmek parası nasıl götüreceğim diye düşünürken elimizdekileri ziyan etmenin, müsriflik yapmanın bir alemi yok. Günahtır. Ha durum böyle olmasa da günahtır yani. Müsriflik bizim dinimizce de günahtır. Biraz şu etleri küçülteyim dedim.
Böyle alıyorum işte, biraz sonra birer yemeklik falan buzluğa atınca iyi oluyor. Ee, çocukluğum aklıma geliyor bizim eskiden, yani benim yaşımdakiler bilir de e, daha gençler bilmez. Ee, bizim zamanımızda öyle kimsenin evinde doğru düz buzdolabı falan yoktu. Böyle ekmek günlük alınırdı. Çakalım bir dur, bir saniye şu kapıyı kapatayım. Bayağı bir soğuk geldi çünkü. Annelerimiz bize her gün mesela kahvaltı yapacağız. Eskiler bilir. E, Alemdağ tereyağları vardı. Böyle işte bir kahvaltılık küçük küçük, artık kaç gramdı gramaj olarak hatırlayamıyorum. En sevdiğim tereyağıydı benim o. E, günlük ondan alırdım mesela bir tane. İki tane yumurta alırdın gelirdin bakkaldan, ekmeğini alırdın. E, öyle şey olmazdı. Buzdolabı olmadığı için çok çok alamazdın şimdiki gibi. Şimdi e, insanlar çok şanslı. Buzdolapları var, derin dondurucuları var. İşte yemek yapılacağı zaman da annem para verirdi mesela. Kasaba giderdik. Çoğu yaz, yazdırırdı eskiden. Aylık öderdi falan. Yani eskiden yetmişler benim bahsettiğim yıllar. Ben yetmişlerde çocuktum. Ondan sonra işte o gün ekmeği şey alacaksan, yemek yapacaksan ne yapacaksan? iki yüz elli gram kuşbaşı, kıyma, yüz gram, yüz elli gram, gücün neye yetiyorsa. Ee, ya da yazdırılırdı, aydan aya ödenirdi, ay başında ödenirdi falan. Öyleydi bizim çocukluğumuzda. Her, her şey çok güzeldi gibi geliyor bazen bana. Ya da biz çocuklukta bize her şey güzel geliyordu. Ama mutluyduk ya. Ciddi diyorum, mutluyduk. Şimdi böyle e, gidip de iki yüz elli gram, iki yüz elli gram almıyoruz. Yani alıyoruz bazen duruma göre. Ya da yarım kilo alıyoruz. İşte yüz yüz elli gramını kullanıyoruz. Gerisini buzluğa atıyoruz. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eskiden de öyleydi. Benim çocukluğumda biraz öyleydi. Güzeldi aslında. Ya da dediğim gibi işte biz çocuk olduğumuz için bize güzel mi geliyordu bilmiyorum ki. Şimdi çıkarıyorsun buzluktan, kullanıyorsun. Eskiden öyle para verirdi rahmetli annem. Koştur koştur giderdin. Şey yapardın, kıyma alırdın, et alırdın. İşte sabah kahvaltısına iki yumurta alırdın, bir tereyağı alırdın, elli gram zeytin alırdın. Öyleydi. Çünkü fazlasını alsan bozulurdu. Şey yoktu, buzdolabı yoktu. Ee, gene biz şanslıydık.
Bizim mesela apartmanda herhalde ilk biz mi aldık buzdolabını, elektrik süpürgesini ya da ikinciydik, tam bilmiyorum. Çoğu insanda yokken bizim evde gene vardı. Babam almıştı falan ama hmm, telefonum çalıyor. Ha, yemek yapıyor. <laughs> O gelinim çağırdı akşam yemeğine. O aramış da sağ olsun. Akşama evde yokum ama olsun, bu yemeği yapayım çünkü bunun yapılması lazım. Daha fazla erteleyemem yani. Ne anlatıyordum ben? Ha, çocukluğumu anlatıyordum ya. Neyse, fazla çocukluğa <laughs> girmeyelim. Bir de yetmişli yıllar dedim, yaşım ortaya çıktı ya, çıksın zaten, benim hiç öyle yaş takıntım yok. İnsanlar da niye yaşın takıntı yapar onu da çok anlamış değilim. Ben biraz daha değişik bir insanım. Şu yemeği koymam lazım ya. Çünkü artık bir gün daha bekletemeyeceğim. Pişsin dursun. Yarın yeriz. Yarın yemek yapmam. Bugünden yapmış olayım diyorum. Ay ama tansiyon benim işte, oraya gideceğim de. Pınar gelemez. Pınar akşamcı çünkü geç gelecek. Ben giderim sadece. Öyle yine et kıyma deyince çocuklar gittim, ne alakaysa. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu küçük düdüklüyü seçtim ya, inşallah. Çok küçük olmaz. Şunları kaldırayım dolaba. Var ya. Yemin ediyorum her yanım ağrıyor. Bu sene sağlık bakımından hiç iyi değilim. Kabul ediyorum. Şimdi etimi kavurdum. Soğan, et, iki diş sarımsak. Ee, salçaları kavuruyorum. Biraz yazdan yaptığım domates sosu ekleyeceğim. Ben bu nohut gibi şeyleri, fasulye çok pembe pembe sevmiyorum. Böyle biraz kırmızı olunca seviyorum. Onun için biraz böyle salçası bol. Şeyde biraz ekleyeceğim. Yenisini çıkardım da şunun kapağını açmam lazım. Ama şu bıçakla açabilir miyim? Bunları da yazın yapınca çok rahat oluyor ya. Heh, açtım vallahi bak. Kavanoz kapağı. Ah, tamam.
Of. Vallahi yeminle başım dönüyor. Şu et de olursa biraz sulandı, o suyun çekmesini bekliyorum. Üzerine domates sos ve biraz sarımsak, zeytinyağı, kekik, çok hafif de karabiber atacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Şu kenarda beklesin. Şuna biraz sıcak su kavanoza boşalttım ya. İçindeki domates de ziyan olmasın değil mi? Sıcak su koyup çalkalayalım. Yemeği öyle dökelim. Şunu da şuraya koyayım. Annem rahmetli öyle yapardı hep. Böyle salçayı, şunu bunu. Şöyle bir çalkalar suya dökerdi ziyan olmasın diye. Eskiler her şeyi gıdım gıdım değerlendirirmiş. Öyle olmasan geçim olmuyor demek ki. <laughs> Bu da en güzeli. Müsriflik yapmazlardı hiç. Şimdi bizim neslimiz gene biraz iyi de bizden sonrakiler, yani bana kızacaklar ama tamamen neredeyse müsrifler. Bana kızacak şimdi <laughs> gençler ama. Nohutlarımı atıyorum. Baharatlarımı da getireyim de. İnşallah bu nohut herhalde yeter ya. Tencere küçük gelir mi dedim. Ben küçük düdüklüyü seçtim çünkü dediğim gibi. Baharatlı çıkarayım şuradan biraz. Ünlü baharat kutum. Biliyorsunuz siz bunu. Ama bunda var ya pul biber kalmamış. Şuradan bir pul biber çıkarmam lazım. Bir saniye. Evet. Pul biberimi buraya ekledim. Biraz pul biber ekleyeyim. İki kaşık yeter mi? Biraz daha koyalım. Kaşık dedim ya, şöyle küçük. Büyük değil benim. Biraz da karabiber. Bence yeterli. Çok fazla detaya gerek yok. Koyayım. Var ya, size bir şey desem inanır mısınız? Tuzumu da atayım da. Günlerdir ütü yapmam lazım. Erteleye erteleye bir hal oldum. Bir ütü yap. Hayır, ütü de çok yok ha. üç beş parça bir şey. Ama bir üşeniyorum ya. Kendimi halsiz hissediyorum. Ondan herhalde. Şunu da şöyle koyayım. Ciddi kendimi halsiz hissediyorum. Suyumu ekliyorum şimdi. Nohutumu.
Şöyle. Ha, iyi, tencere küçük gelmedi. Şöyle bir size göstereyim bari, suyunu koyduktan sonra bari göstereyim. Ay. Aziz Allah, ezan okunuyor. Bakın. Vallahi bence güzel oldu. Şimdi ben bunun ağzını kapatayım. Pişe dursun. Ezan okunuyor. Aziz Allah, ikindi bu. İkindi ezan. Hadi be. Oh. Evet, düdüğümüzü de kapattık. Şu etimize bakalım. Bunu da pişirin. Vallahi bu yemekler bize herhalde iki üç gün gider ya. Ama neyse. Yarın şimdi çarşamba. Yeriz. Perşembe de zaten torunum gelecek ya. Akşamı da Hasanlar, oğlumlar geliyor yani yemeğe. O zaman yeriz. Yapacak bir şey yok. Yanına bir pilav milav bir şey yaparım. Yemekler hazır. <laughs> Çünkü dün Şebnemlerle bunu yeseydik ama dün de canımız balık çekti. Balık da o sosla işte benim kız kızartma sevmiyor. İlla sos olacak. O sosla da acayip güzel olmuştu yani. Böyle limonu biraz fazla koymuştum ya, güzel hafif ekşili. Şu biraz şöyle çekeyim dedim ama. Ay böyle işte şu düdüklü olsun. Ondan sonra şu etim de olur. Daha henüz olmadı. Biraz daha vakti var. Biraz sulandı. Onu çekme. Birazdan beş on dakikaya çeker. on dakika sürmez. Sarımsağını, zeytinyağısını, domates sosunu biraz ee, şöyle pişiririm. Üstüne zeytinyağı, kekik. Bitti. Karabiber ve kekik. Başka bir şey koymayacağım ona. Yemeklerimiz hazır sayılır. Neyse. Bakalım. Akşama bu arada lahmacun yiyecekmişiz. Bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir arkadaşın videosunda lahmacun yiyordu. Canım çekmişti. Çok iyi denk geldi. <laughs> Yemek var dedi. Yani söyleyebilirim tabii canım çektiği için lahmacun da. Ee, yemek yapacağım diye öyle bir şey düşünmemiştim. İyi denk geldi. Şey, gelinimin, Zeynep'in canı lahmacun çekmiş. Lahmacun yiyeceğiz anne, Hasan gelirken seni getirsin dedi. Tamam dedim. Aradan çıktı bak. Canım lahmacun çekti. Rabbim lahmacun nasip etti, görüyor musunuz? Allah'ım çok büyük. <laughs> Neyse ben şunlara bakayım, sonra görüşürüz. Evet, nohutum pişti. Bakın ne kadar güzel oldu. İşte ben böyle seviyorum. Biraz kırmızı olacak. Böyle pembe olunca çok sevmiyorum.
İşte etim de burada hazır. O da pişti, domates soslu. Şimdi e, çamaşır makinem bitmek üzere. Az kaldı. Bu arada ben hazırlanayım. Oğlum gelir, o gelmeden çamaşırları da asarım. Ondan sonra oğluma giderim ama benim hazırlanmam gerekiyor. Gideyim hazırlanayım ben. Biz oğlumdan geldik. Kızımla bir sütlü kahve içmeye karar verdik. Şimdi bir sütlü kahve yapacağım. Şöyle biraz daha süt koyabilirim yani. Bir sütlü kahve içelim dedik. Ee, saat dokuzu geçti birazcık. Şu kadar da bir dakika kahve koysam yeter herhalde. Bir de şeker ekleyeyim, kahvemi kaldırayım da. Kızım da odada makine çalıştırıyor da ses geliyor. Üç tane de kesme şeker attım. Şimdi ocağa koyayım. Kaynadı sütlü kahvemiz. Şöyle bir boşaltalım. Mis gibi. Pek severim sütlü kahveyi. Bakar mısınız vallahi mis gibi oldu. Şöyle birer de piko koyalım yanına. Mis gibi. Şöyle. Kahvelerimiz de hazır olduğuna göre biz artık dinlenmeye çekilebiliriz. Konuşabilirsem anlatacağım. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Biz bu saatten sonra kahvemizi içer, kızımla biraz keyif yapar, sonra dinlenmeye geçeriz. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.